Selamlar kıymetli kardeşlerim. Bugün yine Rabbimin izniyle gönlüne dokunmak, içini ferahlatmak ve gökyüzünün dilini sana yoldaş etmek niyetiyle buradayım canlarım. Gökyüzü yine konuşuyor. Bizlere mesajlarını yumuşacık ama derinlikli bir şekilde fısıldıyor inşallah. Birazdan anlatacağım gökyüzü olayı sıradan bir yeni ay değil. Hem göklerin hem de gönüllerin birazcık böyle sarsıldığı ama aslında içimizi derleyip toplamak için gelen çok kıymetli bir enerji canlarım. Hazırsan birlikte bu süreci anlamaya, içselleştirmeye ve içsel temizliğimizi yapmaya niyet edelim inşallah. Canlarım, konumuz ne? Konumuz yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beşte Boğa burcunda çok güçlü bir yeni ay var canlarım. Yeni ay yalnızca burçları değil, hayatımızdaki güven duygumuzu, maddi yapımızı, bedenimizle olan ilişkimizi, hatta sevdiklerimizle kurduğumuz bağları derinden etkileyecektir. Ama bu sefer işler biraz daha farklı. Çünkü yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beşte olacak yeni ay oldukça zorlayıcı etkilerle doğuyor canlarım. Yani hem bir başlangıç hem de biraz mücadele içeriyor. Hayatta öyle değil mi? Başlangıçlar, mücadeleler hep beraber. Şimdi kendimizi hazırlamamız için ben size bol detaylı, bol dualı bir video hazırlayacağım. Bu mücadele ne için peki? Elbette hak ettiğimiz huzur için. Canlarım, eğer bu tarz gökyüzü rehberliğini, dua ve şifa ile harmanlanmış içeriklerimizi seviyorsan lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Sen abone oldukça ben daha fazla gönüle ulaşabiliyorum. Rabbim vesile eylesin inşallah. Çok teşekkürler. Şimdi yeni ay nedir? Yeni ay, yeni ay güneş, e, ayın güneşle buluşmasıdır. Şimdi birazcık inceleyelim. Biz gökyüzüne baktığımızda ayı göremeyiz çünkü karanlıktadır. Ama o karanlığın içinde de tohum ekilir diyebiliriz yeni aylarda. Henüz filiz vermemiştir. Bir karanlık vardır ama toprağa gömülmüştür bu tohum. Bu yüzden yeni aylar niyet etmek için, yeniden başlamak ve içimizdeki bazı şeyleri inşa etmeye karar vermek için çok kıymetli bir zamandır canlarım. Karanlık zannettiğimiz anlar aslında içimizdeki ışığı doğmak için beklediği anlardır. Evet, şimdi yeni ay Yeni ay, bu yeni ayımız Boğa burcunun yedinci derecesine gerçekleşecek canım kardeşlerim. Astrolojide yedinci derece e, sabit, inatçı ama bir sağlam bir enerjiyi de te, e, temsil ediyor. Boğa burcu güveni sever, huzuru sever, maddi konuları sever, e, maddiyat önemlidir, beden ve sabırla ilgili konuları da temsil eder. Bu yeni ay şu sorular kalbimizi ziyaret edebilir. Ne için emek veriyorum? Gerçekten huzurda mıyım? Ya da hayatımda neyi artık taşıyamıyorum, taşımak istemiyorum? Kimi kardeşim için yeni ay artık yürümeyen bir düzeni geride bırakmak cesareti olacak. Kimisi içinse yepyeni bir yaşam şeklinin ilk adımı. Ama her halükarda bu yeni ay ruhumuza yeter ki kalpten iste, ben seninleyim diyor. Şimdi zorluklarda da mesajlarımız var, fırsatlarımız var. Bu yeni ay her ne kadar karanlık gibi görünse de aslında eşiği geçme gecesi diyebiliriz. Bizi eski olanla yüzleştirirken yepyeni bir ruh haline hazırlayan güçlü bir geçiş olacak. Gökyüzü bizi sarsabilir. Evet, ama bu kalbimizdeki eski yükleri bırakmamız içindir. Bir silkeler. Hani bazen böyle e, bazen bir battaniye mesela silkeliyoruz ya da e, ceket, ceketimizi silkeliyoruz, içindeki bakalım cebinde ne var ne yok çıksın yıkamadan önce. Aynen onun gibi. Temizlikten önce kıyafetlerimiz hani silkeleriz ya parafinin olması için de toka olmasın diye öyle koyarız. Ya da parma böyle ellerimizle ceplerine kontrol ederiz ya da böyle bir, bir silkeleriz. Onun gibi bizi böyle bir silkeleyecek. Şöyle bir sirkeleyecek bizi. Öyle bütün gereksiz şeyleri, sürece zarar verebilecek şeylerin atılmasını sağlayacak. Sonra bize tertemiz yeniden başlaması, yeniden başlamamızın sebep olacak. Hayatı da böyle hep fiziksel durumlarla karşılaştırmak lazım. Psikolojiyi de, astrolojiyi de. Evet canlarım, şimdi kalbimizdeki eski yükleri bırakmamız için bu sarsal, sarsılma, bu silkelenme, silkelenmeye zorlama. Ee, bazen en çok zorlandığımız günler en çok büyüdüğümüz günlerdir kardeşlerim. Bir bak hayatına mesela, en çok zorlandığın zamanlarda ne kadar büyüdüğün, ne kadar farklılaştığını, çok acılar da büyütüyor. Ama şimdi bu çok böyle, şimdi kararsız, karamsarlığa hayır hiçbir şekilde e, izin vermiyorum. Zor bir, zor bir yeni ay, çok fazla karanlık şeylerden bahsedilebilir ama ben yine biliyorsunuz benim tarzımı, ben farklı şekilde yorumlayacağım. Tabii ki tatlı, her şeyi tatlı anlatmayacağım ama Yani öyle de görmüyorum ben çoğu şeyi. Şimdi detaylara girelim. Mars ve Plüton karşıtlığımız var bu yeni ayda. İçsel mücadelenin zirvesini yaşayacağız. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beşte Mars ve Plüton tam karşı karşıya geliyor. Biri bir uçta, diğeri tam karşısında oluyor. Bu da bizler için de, e, bizlerin içinde büyük bir çekişme, içimizde çekişmeler, bir gerilim, bir ya ben ya o havası yaratabilir. Şimdi detaylara bakalım. Mars mücadele, öfkeyi temsil eder. Plüton ise bastırılmış tüm duyguları, dönüşümü ve güç savaşlarını. Bu ikisi karşı karşıya geldiğinde hem bireysel hem de toplumsal anlamda bir kontrol savaşı başlayabilir. Yani dünya için genel olarak gergin bir açıdır bu canlarım. Dünya için, tüm dünya için ve insanlar için, içinde yaşayan insanlar için tabii ki. Bu e, Mars-Plüton karşıtlığında şu tarih, yani bize şu sesler çok aktif olabilir, iç seslerimiz. Haklı mıyım? Haklıyım ama nasıl davranmalıyım? Sustum ama içimde fırtınalar var. Kazanmak istiyorum ama ne pa- pahasına? Yani e, hep böyle e, hep böyle ya bunu yapmak istiyorum ama ne kaybederim? Yani sustum ama içimde de fırtınalar var. Fark ettiniz mi böyle cümle kalıplarını? Kazanmak istiyorum ama kazanırsam e, neyi kaybedeceğim? Şimdi canlarım, hayattan biraz e, daha örnekler vereyim. Kendi hayatınıza uyarlamaya çalışın. Yıllardır içinde tuttuğum bir kırgınlık var diyelim, bir üzüntü. Bir anda pat diye ortaya çıkabilir. Biri seni böyle ne denir? E, böyle biri seni verir e, kıvılcıma, bir tartışmaya çeker. Der ki sen ezildin, sen şöyle oldu, sen bu şekilde oldu. E, hani birisinin böyle seni, o cümleyi kullanmak istemiyorum. Seni böyle e, motive eder bir şey yapman için, hani negatif anlamda motive yapma, etme, siz anladınız ne demek istediğimi. Sizi böyle olayın içine iter. Bak kardeşim, sen çok kırgınlığın var, şu şu şeyi de yaşadın, iş hayatında olsun, normal hayatında, özel hayatında olsun. Bak canım, sen eşinle bunu yaşadın, şimdi bunu yapman lazım. Ona karşı ki bütün işte kontrolü eşinin eline bırakma ya da iş hayatında seni çok ezdiler, işte şunu yaptılar sana. Yani anladınız mı? Şeye gelme kapasitemiz çok kuvvetli bu dönemde. Dikkat edin diyorum o yüzden. Manipüle edilme potansiyeli çok yüksek olacak başka insanlar tarafından. Diğer insanların, insanların birbirine manipüle etmesi, birbirini kandırması ihtimali yüksek olduğu bir dönemde olduğu için kimsenin e, şunu da yap, bunu niye söylemedin olayını lütfen gelmeyelim canlarım. Tamam, ben sizi uyanıyorum şimdiden, dikkat edelim buna. İş hayatında, özel hayatında, hiçbir yerde.
İnanmayın, hemen sorgulayın. Kimse seni işte senin hakkında ya da şöyle diyelim arkadaş çevresi işte bu e, arkadaşın, ortak arkadaşın zaten senin hakkında çok konuşmuş. Hemen telefona sarılıp e, sen benim hakkımda çok şeyler söylemişsin, şöyle olmuş filan diye e, insanların e, şeyine, oyununa gelmeyin. Hemen atlamayalım her şeyi. Dikkat edelim. E, Evet, insanlar bizi tartışmalara çekmeyi isteyebilirler, manipüle etmek isteyebilirler. Her türlü hayat tarzında, her türlü, her hayatın her alanında. Ama Rabbim bu tarz karşılaşmaları bizi yıkmak için değil, yani bu tarz zorlukları arındırmak için yaşatır. Evet, doğru insanları arındırırız, görürsünüz. Yani sizi bu dönemde manipüle etmeye çalışan insanlar doğru insanlar olmadığını anlamış olursunuz. Birisinden zaten dedikodu çok çirkin, birisinden e, laf getiren sizin de lafınızı başka birisine götürür. Ya da iş hayatında e, sizi e, şu, şu, başka bir şekilde sizi bir şekilde bir olayı söyle, kendisi belki söylemek istiyordur onu ama söyleyemiyordur. Siz söyleyin diye, siz ortaya çıkın, siz negatif bakışları üstünüze toplayın diye, ama o olay da söylensin diye sizi bu olayla ilgili e, söyleyeceğim artık gaza getirmek, evet, onu yapmaya çalışabilirler, tamam mı? Yapmayın kardeşlerim, bakın buna çok dikkat edelim yeni aydan itibaren bir süre. Evet, söyledim artık, ne yapayım? Çünkü başka cümleyle anlatamadım onu. Kalbini e, şimdi bu dönemde e, sakin kalmamız lazım. Evet, çok sakin kalıyoruz. Ha, öyle mi? Birisi sana bir şey mi anlattı? Aa, tamam öyle mi? Tamam anladım deyip tepki vermeden önce derin bir nefes al. Tepki bile verme o anda. Bir düşün. İsterlerse çok kötü bir şey olsun. Yani çok kötü bir şeyler söylemiş. Senin hakkında çok kötü bir şey ya da patron seninle ilgili şu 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 planları yapıyor. Hemen gidip patronun kapısını çalıp şu ben çok çalıştım hakkımı yemeyin filan. Sakın. Tamam. Gidin bir, birkaç gün evde kalın. O bekledikleri tepkiyi vermeyin asla hemen. Sakin olun. Kalbine sor, kazanmak mı huzur mu diye. Ee, yani bir de teyit etmen lazım. Manipüle ediliyor muyum? Bu olayı, bunu söyleyen insan bana niye bunu, bu bilgiyi verdi, değil mi? İçindeki öfkeyi şimdi duaya, yürüyüşe ve yazıya yönlendir canım kardeşim. Şimdi bu dönemde manipüle olmayalım diye genel olarak kalbimizi yatıştıracak, hemen savaş, hemen savaş, kavga moduna sokmayacak bir dua etmek istiyorum. Allah'ım, içimde biriken her duyguyu sana teslim ediyorum. Öfkemle değil, sabrımla var olayım. Haksızlıkla değil, hakkınla yürüyeyim. Kalbimi sarsan her sınavı arınmama vesile eyle. Amin.
Canlarım, bu yeni ayda hangi alanlarda zorlanabiliriz diye biraz anlattım. Manipüle edilebilme ihtimalimiz yüksek. Ee, korkmayalım kardeşim, hiç korkmayalım. Bu zorlukları kırmak için değil, seni kırmak için gelmiyorlar. Seni büyütmek için geliyorlar. Silkelenmek için. Hani böyle dedim ya, temizlik şeyde yıkamadan önce eşyalarımızı şöyle bir silkeleriz. Bunun için seni temizlemeden önce böyle bir silkeliyor. Her biriyle başa çıkmak mümkün. Yeter ki sabırla. Sabır çok önemli. Dilinizin ucuna geldi o şeyi söylemeyin. Şefkatle ve duayla yaklaşalım. Şimdi iş hayatına bazı gerginlikler olabilir. Yeni ayda iş yerinde sorumluluklar çok artabilir. Haklar çiğnenebilir. Haklar çiğnenerek e, insanları e, böyle kavgaya hazırlamak için özellikle tuzaklar kurulabilir. Fikir çatışmaları yaşanabilir canlarım. Çok sakin kalacağız, tamam mı? Özellikle kendi değerini sorgulatan olaylarla yüzleşebilirsin. Ama unutma, senin değerin tek bir insanın takdiriyle eksilmez, tamam mı? Bir söyleyeceksek on susacağız. Suya sabuna karışmayacağız. Tamam mı? Bu etki geçene kadar suya sabuna karışmayın. Yorumlarda yapmayın lütfen. Dedikodu da yapmayın. Hiç öyle ortamlarda sakın bulunmayın canlarım. Sessiz kalalım, kararlı olalım. Kendine hep şunu anlat. Benim emeğimin değerini yalnızca insanlar değil, Rabbim bilir. Rabbime sığınalım. Ya Rabbim, çalıştığım yer bana yük oluyorsa sen kolaylaştır. Değerim bilinmiyorsa bana hakkımı teslim edecek kapıları aç. Rızkımı daraltma, kalbimi karartma, işimi bereketli eyle. Amin. Şimdi birazcık borçlar, ani giderler, gelir kayıpları gündeme gelebilir. Ama bunu çok güzel bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Risk almayacağız. Bitti. Risk almayacağız. Yeterince e, harcamaları sabitleştireceğiz. Elinize para mı geldi? Kesinlikle. Hatta biz bunu şöyle kendimizi güvenceye alalım. Şöyle yapın canım kardeşlerim. yirmi yedi Nisan bu yeni ayımızdan itibaren siz böyle hani normal e, yani azaltın. Giderleri azaltmaya çalışın ki birazcık hazırlıklı olalım ani e, harcamalara, tamam mı? Giderleri biraz eğer mümkünse hani e, çok örnek veriyorum. Hani haya, e, hayati şeyler dışında böyle çok fazla hani bazen böyle kuaföre gitmek yerine onu birazcık böyle, anladınız mı siz? Yani gıdalar, hayati ihtiyaçlar dışında gıdadır, işte ısınmadır, barınmadır, bu çocuklarla ilgili hayati ihtiyaçlar dışında lüks, yani bir kursa yazdıracaksan bu ay değil belki gelecek ay düşünmen bu şekilde. Ki biz böyle rezervlerimizi birazcık elimiz çok en baştan ayın en başından böyle zorlarsak, tamam mı canlarım, mümkünse Ya da işte dışarıda yemek e, planı varsa belki evde yapıp daha uyguna getirmek, harcamaları sadeleştirelim ki hazırlıklı olalım, tamam? Bazı şeyleri fark ediyorsak onu da hazırlığımızla yapalım. Evet. Ya Rezzak, içimdeki yokluk korkusunu al. Bana hakkım olanı en güzel şekilde ulaştır. Rızkımı daraltan ne varsa kalbimle fark edeyim. Sana güvenerek yürümeyi bana nasip eyle. Amin. Şimdi canım kardeşlerim. Evet, e, özel hayatta, özel hayatta dengeleme de e, çok önemli bu dönemde. İlişkilerde, e, ilişkilerde güven sorunu birazcık olabilir. Dikkat ediyoruz. Kıskançlıklar olabilir. Dikkat ediyoruz. Manipüle edilmeye çalışan insan ilişkiler olabilir. Yalnızlık hissi, biraz duygusal kopukluk yaşanabilir. Evet, kıskançlıklara çok dikkat edelim. Kıskanma hissi oluştuğu anda başka şeylerle mücadele, başka şeylerle uğraşalım. Kıskanılabiliriz. Ee, böyle aşklar çok şiddetli, e, Allah korusun şiddet tabii ki herkesin uzak olsun. Yani o anlamda söylemiyorum. Aşklar çok böyle uçlarda yaşanabilir. İlişkilerde kavga etme potansiyeli çok fazla ama biz şimdi biliyoruz. Hani bunu herkes bunu dinliyorsun, dinleyen kardeşlerim biliyorlar. Şimdi şu andan itibaren artık sizi ne rahatlatıyorsa bu dönemde çay mı içersiniz, fazla mı uyursunuz? Birazcık hani siz biliyorsunuz o dönemde artık e, siz bir kenara köşeye mi sinirlenince bir kenara köşeye mi geçersiniz? Yani size etliye ne denir, etliye sütlüye katı karışmayın, tamam mı? Siz bu dönemde sakin bir şekilde durmaya çalışın canlarım. Biliyorum gerginlik olabilir içinizde birazcık ama inanın bu gerginliği dışarı verirseniz sonuçları daha fena olabilir. Kıskanmıyoruz. Kimsenin e, kıskanmamaya çalışıyoruz. E, karıştırmıyoruz insan e, sevdiğimizin hayatını, işte eşyalarını filan falan e, bir şey bulmak için. Çünkü bulursunuz. Ha, hani karıştırırsanız mutlaka bulursunuz. Bul, bulmak amacıyla zaten olmuş. Yani gergin ortam gergin olmaya müsait olduğu için sakin kalalım. Tamam mı canım kardeşlerim? Şimdi Ya Vedud, kalbimi sevgiyle doldur. Eksik gördüğüm her şeyi seninle tamamlayayım. Benim için hayırlı olanı, beni de hayırlı kılacak olanı karşıma çıkar. İlişkimde huzur, yalnızlığımda umut nasip et. Amin.
Peki bu dönemde, e, bu dönemi, bu gergin dönemi daha rahat geçirebilmek için neler yapabiliriz? Kardeşim, bu yeni ay enerjisi güçlü olduğu kadar yıpratıcı da olabilir. Bu yüzden bedenini, ruhunu ve zihnini dengeleyecek şeylerle ilgilenmek çok kıymetli. Mesela ayaklarını çıplak toprağa basabilirsin. Eğer imkanın yoksa bir saksı toprağı bile olur. Ee, Yaradanım içimdeki fazlalıkları toprağa bırakıyorum diye niyet edebilirsin. Toprak gerginliği emer, seni nötrler. Su ile temizlenmek çok önemli. Ilık duş almaya çalış bol bol. Su üzerinde biriken ruhsal yükleri hafifletir yeni ayımızda. Ee, artık taşımak istemiyorum diye, ben bu duyguyu artık taşımak istemiyorum diyerek ee, bütün e, bu yükleri atmaya çalışabilirsin. Abdest alırsan hem fiziksel hem manevi temizlik olur inşallah. Şimdi e, e, zikirle kalbini yumuşatabilirsin. Ya Selam ismini yüz defa zikretmek çok iyi gelebilir. Sonra kalbine şu duayı fısıldayabilirsin. Rabbim, içimde fırtına varsa dindir. Kırgınlık varsa onar. Yönümü şaşırdıysam beni sana döndür. Amin. Canım kardeşim, eğer bu video kalbine dokunduysa yorumları lütfen amin yazmayı unutma ki bu duanın tesiri hep birlikte artsın. Ee, bu yeni ayın etkilerini her burç için özel olarak anlatacağım zaten. Videolar da çok yakında kanalımda olacak. Hangi burçtansan seni bekleyen mesajlar var. Kaçırmamak için mutlaka abone ol. Zil sesini de aç ki ilk sen duy canım benim. Evet, şimdi e, gel e, birlikte yürekten bir dua ile bu şifalı yeni ayı korkutan, bazı insanları çok korkutan ama bence şifalı etkisi olan uzun vadede yeni ayı beraber kapatalım. Allah'ım, bu yeni ayda üzerimize gelen ağırlıkları sen hafiflet. Kalbimizi kıran her söz, içimizi sıkan her olay senin adaletine emanettir. Bizi öfkemize değil, merhametine yaslandır. Ruhumuzu yoran ne varsa bizden uzaklaştır lütfen. Huzur ver, sabır ver, yol göster. Ve bu geceyi kalbimize ferahlık gecesi kıl. Yani yirmi yedi Nisan'ı. Amin. Yorumlara amin yazmayı unutma canım kardeşim. Bu duanın tesiri niyetle birleşince güçlenir. Rabbim gönlünü genişletsin, kalbini sakinleştirsin, yolunu aydınlatsın inşallah. Kendine çok iyi bak. Sevgiler, hoşça kal.